Arkadaşlar, Güzelyurt'tan selamlar. Yağmur şiddetini artırdı. Çok sağanak şekilde yağıyor. Müthiş bir yağmur yağıyor. Allahü Teala zararsız, ziyansız yağmasını nasip eylesin inşallah. Herkesi kaza belalardan korusun. Müthiş bir sağanak yağış başladı. Var, bayağıdır yağıyor ama şiddetini çok şiddetli bir şekilde artırdı. Evet, burası Güzelyurt. Bakalım şiddetli bir şekilde ne kadar daha sağanak yağmaya devam edecek. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Müthiş bir sağanak var ve gök yağmur bulutlarla dolu. Daha sabaha kadar çok yağmurlar yağacağı görülüyor. Evet. Artırıyor, yavaşlıyor, tekrar artırıyor şiddetini. Güzelyurt kardeşim. <laughs> Evet. Maşallah. Şu andaki gökyüzündeki bulutlar hep yağmur bulutu ve çok şiddetli yağışlar yağmaya devam edeceği görülüyor.
Kıbrıs'ın diğer kesimlerinde hava nasıl arkadaşlar? Lefkoşa'da yağmur yoktu galiba. Demincek arkadaşla konuştum. Karpaz'da, Girne'de, diğer yerlerde hava nasıl? Güzelyurt kardeşlerim. Burası Güzelyurt. Bereketli yağmurlar olsun inşallah. Kazasız belasız, ziyansız olsun. Bizim Kıbrıs'ımızın altyapısı zayıf olduğundan dolayı çok baskınlar oluyor. Özellikle Lefkoşa sanayi bölgesi çok kötü durumda altyapısı. Şiddetli yağışı görür kandan evler, dükkanlar su basıyor. Allah herkese zararsız yağmasını nasip eylesin. Evet, tarlalara, bahçeler sulanması çok güzel. Su hayattır. Kardeş, su hayattır. Kalkanlı'da yağmur yok. E işte böyledir bu iş. Yani <laughs> Kalkanlı'yla aramızda çok yok yani. Ha demek Kalkanlı'da yağmur yok ha. Oo, o zamanı hatırlattı bana. iki bin on'du. üç dört gün üst üste yağmur durmadı. Seller oldu. Çok kötü günlerdi o günler. Allah öyle kötü günler göstermesin yani. Yağış ihtiyacımızdır, yağmur ihtiyacımızdır ama Ben teşekkür ederim kardeş. Ne demek? Hem de nasıl taştıydı. Çok felaket idi o sene, hatırlarım. Görevliydim gene. Ama ne sular. Her taraf baskın, arabaları aldı götürdü. Her şeyin iyisini Allahu Teala bilir. Ona duamız. Sadece ona. Maşallah, maşallah. Tabii daha dışarıya çıkmak <laughs> isterdim çek, göstermek ama <laughs> şemsiyeyi unuttuk. Ali abim selamlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bu havanın da duracağı yoktur ha. Çünkü gökyüzü yağmur bulutlarıyla dolu. Esen rüzgar da yok dağıtsın. Doğrudur. Altyapı dedim ya, altyapıların halledilmesi lazım, göletlerin halledilmesi lazım. Birlik beraberlik ister ama birlik beraberlik de nerede? Hükümeti bile kuramıyorlar. Maalesef. Halk belki bir yerde birlik beraberlik olmasını bilir ama seçtiklerimiz maalesef bir hükümeti kurmaktan aciz.
İnşallah amin kardeş. Bakalım maşallah. Dediğim gibi yağmur bulutlarıyla gökyüzü dolmuş durumda ve hepsini boşaltacak. <laughs> Bölge güzel yurt kardeş, güzel yurt. Allah'ın işine karışılmaz Yavuz. Allah istediği, istediği yere yağdırır. İstediği yeri kurutur. Hepimiz ona teslimiz. Haydi hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Güzelyurt'tan.